İnsanların dışına çıkıp dışarıdan şehir hayatını izlemek istedim. Aslında içinde değil de biraz daha dışında kalmak için ekolojik bir alan kurdum. Doğaya, ekolojiye dönüş hikayemi anlatayım. Bir süre çok fotoğraf çektim sosyal alanlarımda, yani köylerde, yaşam alanlarında. Bir de geleneksel bir yapıya aitiz biraz da onun etkisiyle. Yıllarca fotoğraf çektiğim alanlardan etkilendim. Yani doğayla olan iletişim yüksek ve şehir hayatında insanların dışından çıkıp dışarıdan şehir hayatını izlemek istedim. Aslında içinde değil de biraz daha dışında kalmak için ekolojik bir alan kurdum. Kendime edindiğim misyon şey oldu, yerel çalışmalar oldu. Yani ekolojik yerel çalışmalar. Mesela buranın ürünü neyse, bu toprağa en iyi verim alacağım ekimim ne olacaksa, yani hemen toprak alanıma yakın köyde ne yetiştiriliyor? Bunları iyi bir analiz ettim. Tabii bunları analiz ederken köydeki yerel halklarla iletişim kurdum. Mesela buranın bağı çok meşhur. Mazrone üzümü çok güzel yetişiyor dediler. Ağaç olarak onu tercih ettik. Çünkü hem su ihtiyacı çok olmayan bir ürün, hem de üzüm olarak da çok güzel bir kaliteli üzüm elde ederim diye. Önce 150 ağaçlık bir bağ kurdum. Hemen arkasında meyve ağaçları kurdum. Bu meyve ağaçlarında biri çeşitleme yaptım. Yani hani burada yine şeftali çok güzel yetişiyor, kayısı çok güzel yetişiyor. Onları kurdum, onları ektim. Tohuma geçtim sonra. Zeytin ağaçlarım çok var. Zeytinin mitolojisini araştırdım. Zeytinin sürecini araştırdım. Zeytin ilk meyve, zeytinin sağlığa olan faydasını, zeytinyağının faydasını görünce biraz daha zeytinin ağaç sayısını fazla yaptım. Tellerin hemen şu alanların tamamına hemen hemen zeytin ektim. Çok etkilendiğim için zeytinden. Ondan sonra sebze ekimi için de yerel tohuma yöneldim.
Eskiden insanlar kızlarını evlendirince çeyizlerine yerel tohumu çorap öründe bile takdim edip veriyorlardı. Çünkü kızlarının evinden çıktığında o tohumuyla beraber evlendiği insanın yanına geçiyor. Yani evlendiği zaman da oraya geçiyordu o tohum. Keşke bu kültür, bu bir kültürdü bence, çeyizine saklayıp alıp koyup gönderilmesi. Keşke bu kültür yaşatılabilseydi. Şu anda bunun hiçbir yerinde değiliz. Mezopotamya'nın tam dediğin gibi kalbindeyiz ve Mezopotamya'nın bütün insanlarını analiz edecek alanın tam ortasındayız. Ben kendim de fotoğrafçı olarak çok alanlarda gezdiğim için söylüyorum. Bunun hiçbir zerresiyle karşılaşamayız. Çiftçi, üretici, tarım, ziraatla ilgilenen hiç kimse böyle bir şeyin farkında değil. Çünkü yok olmuş bir şey. Bizim köyümüzde buğday ekiliyordu ve buğdayı getirildiği alanı bir tane atla onu öğütüldüğünü ve o öğütmeden sonra bir sürü aşamalarda yani insan gücüyle yapıldığını çok çok iyi hatırlıyorum. Ve bu süreçte yani çok çok eski değil, 95, 96, 98'lerden bahsediyorum size. O ilkel yöntemlerle yapılan buğdayı biliyorum ve şu an köye gittiğimde köyde hiç kimse buğdaya elini bile dokundurmuyor. Yani buğday geliyor, alanda toplanıyor, direkt ambara satılıyor. Yani hiçbir aşama geçirmiyor. Köylü kendine yiyecek tohum, buğdayı bile bırakmıyor. Yani gidip öğütüp unla yapacağı buğdayı bile bırakmıyor. Gidiyor çarşı merkezinden hazır unu alıp evine getiriyor ya da işte kullanacağı bulguru alıyor, getiriyor. Kendisi ürettiği bulgurdan herhangi bir işlem yapıp evine koymuyor. Yani erzak olarak biz diyorduk. O erzak şu an yok. Bak şöyle, şunları ektim mi çıkar. Kasım Fatih. Bu tohum olayına biraz daha yönelimlerini bekliyorum insanların. Benim gibi ben böyle bir röportaja denk gelmedim. Mesela ben yıllarca fotoğraf çektim, sergi falan yapıyordum. Halen de fotoğraf çekiyorum belli zamanlarda.
Fotoğrafla ilgili röportaj yaptığımı duyamazsınız ama tohumla ilgili röportaj yaparım. Çünkü niye yaparım? Toplumsal farkındalıkları çıkmasını istiyorum. Yani bu toplumda bu var, belki birileri bunun farkına var ve bir şey yapmaya çalışıyor. Yani 100 metrekareye bile tohumla bir şeyler yapan insan benim için çok önemli olur. Bunun için son olarak da şöyle söyleyeyim. Umarım yıllar içerisinde, önümüzdeki yıllar içerisinde bu gitgide yükselir ve büyür. Tohum takasları gelişir. Doğa, ağaç da, yani sadece tohum demeyelim. Benim için ağaç da çok önemli. Ağaç ekmemiştim yıllarca Şirvan. Hiç ağaç ekmemişim. Buraya geldiğimde ağaç ektiğimde farkına vardım. Öyle bir terapi ki ağaç ektiğinde. Öyle bir rahatlıyorsun ve ağacın yeşerme süreci, ağacın büyüme süreci, budama süreci, tohumlama süreci, sulama süreci hep seni o çalıştırıyor. Kendisi yönlendiriyor yani. Ağaç da enteresan bir şey yani. Çocuk gibi bir şey. Taleplerini kendisi oluşturuyor. İnan 2 yıllık bir sürecim var bu alanda. 2 yıl içerisinde gittiğim alanlarda insana anlatıyorum. Bak bu ağaç böyledir, böyle yapılması gerekiyor, böyle ekilmesi lazım. Şu zamanda şunu yaparsan çok iyi olur. Çünkü çok deniyorum, yanılıyorum. Yani demek istediğim hani insanlar bir şeyler yapsın, doğaya bir şeyler yapsın. Bir ağaç eksin, bir tohum eksin, bir şeyler yapsın. Her şey o dışarıdaki şehir hayatları bir yere kadar sıkılacaksınız. Bitecek yani.